Merhaba arkadaşlar. Sesim gelmiştir umarım o saçma girişten sonra. Bugün End'e nasıl gidilir adlı video yapıyorum. Hem vakit şeye almadan. Dünyada hiç önemli değil arkadaşlar. Buraya büyük, büyük harflerle final. İsmi hiç önemli değil. Yaratmaya yarata basıyoruz. Yani çoğunuz da biliyordur da ben yine böyle bir yerde başlatıyor bizi. Direkt bu kuyu. Oraya girmeden önce ben de hala P C Craft açmış. Hı. Yavaş yavaş lan. Videoyu arada kesilmesin de. Ve işte kapısını bulduk şimdi. Buradan aşağıdaydı sanırım. Bir tane spawner olacak. Çünkü tabii ben yanlış yere inmediysem dur. Yanlış yerden de inmiş olabiliriz. Şimdi buralarda bir yerdeydi o portal. Nerede ben de pek bilmiyorum. Allah Allah. Böyle bir yerlerdeydi ama. Spamlar vardı üstünde. Hadi ya, yok mu burada? En son bir ara da böyle kaybolmuştum.
Belki buradadır. Kütüphaneyi bulduk. Ha. Tamam, bulduk. Bulduk arkadaşlar portalı. Ender gözü değil. Belki en birazdan da. Türkçe olduğu için ve sizde durduruldu hatası verirse yazın arkadaşlar. Şimdi nasıl bulacağımıza bakalım. Eğer geldiğim gibi gelirseniz bulursunuz. Umarım. Olmaz başka videoları da göz atın. Ve end, end'e geldik. Ve ben de telefon. Her şey burada işte. Ejderha. Ve bir saniye arkadaşlar. Bakın şimdi. Ejderhaya tek atacağız. Ben ayı gibi modlarla oynadığım için God Player. Kaynak paketlere koyak o zaman. God Player'ı neden koymadı? Ha. Bir saniye. Şimdi ejderhaya tek atalım. Hiçbir kaçarı yok arkadaşlar. Bu şeyde bir dakika bekleyin. Addons deniyordu sanırım buna. Sadece ejderhaya yakınlaşmak lazım. Mod çalışıyorsa Vitra bile arkadaşlar tek atıyor. İşte. Yani bu mod gibi şey bir durun. Bir türlü daha yapalım.
Ruh kumu. Wither kafası. Wither. İsterseniz göstereyim. Ejderhadan kurtulduk. Wither çağıralım. Wither'ı öldürek. Bekleyek de olsun. Hiçbir şeyin kaçarı yok arkadaşlar. Tek atıyor yani. Bir dakika onu bulayım. İşte böyle laga giriyor. Tek yedi aslında arkadaşlar. Laga girdi ama. Ve Ender Pearl da çıkıyormuş şeylerden. Bakın hiçbir şey de olmadı. Yani tekrar ejderha çağırak. Ejderha çağıralım. Buraya bir. Buraya konuluyor. Tamam. Buraya da bir tane. Şunları almayı deneyelim. Sanırım koy, koyuyor. Tabii bir koyarsa. Ya. Videoya ne oldu lan? Korktum. Ve üç beş ejderha da gelir buraya. Ejderhayı da geri çağırabiliriz böyle. Oha. Ne oldu? Geliyor mu? Ve bu kadar arkadaşlar. Her şeyi tek kattık. Ejderha da geri geldi. Tek atan şeyimiz de var. Gösterdim ya Vitra bir de. Son kez öldüreceğim bunu. Oyunu da bitirelim. Öyle gidelim. Ve arkadaşlar şurada ve burada <clears throat> End City var. Buna Ender Pearl atın. Ben atmayacağım. Kayboluyorum ben orada.
Hem bir şey de test edelim. Oyun Türkçe mi? Yani bitişi de Türkçe mi? Minecraft Pocket Edition. Kasıyor mu ya? Ve Türkçe değil. Neyse, benden bu kadar. Minecraft'ı bitirdik.